Türkçe kaynağı ücretsiz olarak indirmek için aşağıdaki linke gitmeyi unutmayın arkadaşlar ve biz hemen Warrior'a başlayalım. Warrior'ın domainleri Blade ve Bone, yani kılıç ve kemik. Şimdi Warrior bizim savaşçımız, dövüşçümüz ama öyle bildiğiniz gibi bir savaşçı değil. Her bir şekilde kendini specialize edip çok özel yeteneklere sahip olan birisi. Ve sadece alt sınıflarla değil, kartlarla da çok farklı Warrior'lar görebilirsiniz arkadaşlar. Uzaktan savaşanlar, okçular, yakından savaşanlar, silahla savaşanlar, lazer pistol atanlar falan. Bunların hepsini yapabileceğiniz bir sınıf Warrior sınıfı. Başlangıç kaçınması on bir ve başlangıç canı altı. Yani hem A C'niz birazcık iyi hem de canınız gayet iyi. Sınıf eşyaları ise size bir sevgilinin çizimi ya da bir bileme taşı vermiş. Artık karakteriniz daha romantik mi yoksa savaşa daha mı yatkın belirlemeniz için size bir ipucu vermiş. Tabii ki de daha farklı bir şey seçmeyi deneyebilirsiniz. Merak etmeyin, ekipmanlarınızı daha sonrasında seçiyorsunuz. Hepsini incelediğimiz video sınıflardan daha sonra gelecek. Warrior'ın Hope özelliği üç Hope harcayarak artı bir bonus kazanabiliyorsunuz silah atış zarlarınıza arkadaşlar. Saldırı zarlarınıza. Şimdi bunun Şimdi herhangi hangi bir saldırı zarı olduğunun bir önemi yok. Gördüğünüz gibi bu ranged de olabiliyor, uzaktan da olabiliyor. Yani yakından da olabiliyor, kılıçla da olabiliyor. Hangisini seçtiğiniz o. Unutmayın ki bu üç Hope gittikçe artabilir ve bu artı bir bonusunuz sizin için çok enteresan bir yere gidebilir arkadaşlar. Çünkü gördüğünüz gibi bunun bir üst limiti yok. Sizin altı hope'unuz varsa artı iki bonus kazanabiliyorsunuz. Daha sonrasında üç hope biriktirip tekrardan artı bir daha kazanıp artı üç bonus kazanmanıza izin verir mi Game Master'ınız bilemiyorum ama neden olmasın? Sonuçta bir sonraki dinlenmeye kadar sürüyor ve bir sonraki dinlenmede bunu kaybediyorsunuz. Sınıf özelliğiniz ise Opportunity Attack, yani Attack of Opportunity ve buradan da şunu öğrenmiş oluyorsunuz. Daggerheart'ta herkes reaksiyonuyla Opportunity Attack vuramıyor. Maalesef Daggerheart'ta böyle bir şey yok. Bu oyunun daha dinamik, bir oyuncuların birbirine daha fazla koşmasını, oradan oraya gitmesini falan sağlıyor. Eğer ki herkesin Opportunity Attack olsaydı muhtemelen bir ara bir araya gelip ben sana vurdum, ben sana vurdum, yirmi beş damage, otuz beş damage gibi bir şey olacaktı. Ama birden fazla düşman olan yerde ona o vuruyor, o koşuyor, arkadaşına yardım ediyor, gardiyan oraya zıplıyor, onu falan filan. Ama siz bir warrior olduğunuz için opportunity attack'a sahipsiniz ve düşman sizden kaçmaya çalışırsa ona vurmayı deneyebiliyorsunuz. Peki bunu yaptığınızda düşmanın zorluk değerine karşı, yani difficulty'sine karşı bir reaksiyon zarı atıyorsunuz. Başarılı durumda aşağıdakilerden birini seçiyorsunuz. Kritik başarılı durumdaysa ikisini birden seçebiliyorsunuz. Birincisi, düşmanı pinliyorsunuz. Olduğu yerden hareket edemez. Mesela mızrağınız olduğunu farz edelim. Mızrağı çat diye ayağına basıyorsun veya işte düşmansa yaratıksa yaratığın bacaklarına saplıyorsun ve hareket edemiyor. İkincisi, ana silahın hasarı kadar ona da hasar verirsin. Yani mesela hasarın silahı kaç vuruyor? Senin D sekiz artı bir vuruyorsa atıyorsun zarını ve ona hasar veriyorsun. Diğer bir özellik ise onunla birlikte hareket edebiliyorsun. Bunu da yapmak isteyeceğiniz yerler olacak. Ya ben niye onunla birlikte hareket edeyim diye düşünmeyin.
Emin olun bunu da yapmak istediğiniz yerler olacak. Bir de dövüş eğitimimiz, yani combat training'imiz var. Bu da şu arkadaşlar, silahların bazılarında burden'lar var, tamam mı? Ağırlıklar falan var. Bu ağırlık bizi etkilemiyor. Bu yük bizi etkilemiyor. Dolayısıyla biz bunu yüksüz bir şekilde normalmiş gibi kullanabiliyoruz. Aynı zamanda fiziksel hasar veren bir silah ile vurduğumuz zaman bu hasara seviyemizi ekleyebiliyoruz. Yani güvenilir olarak hasarı her seviye arttırabilen bir sınıf Warrior. Üçüncü seviyede ise attığınız hasar zarınıza artı üç bonus, onuncu seviyede ise artı on bonus ekleyeceksiniz. Şimdi gelelim alt sınıflara, Call of the Brave. Şimdi Call of the Brave'in foundation feature'ı şu. Cesaret, yani courage. Bu da şöyle. Şimdi biz zar attığımızda korku ile başarılı ya da korku ile başarısız olabiliyoruz ya. Eğer ki korku ile başarılı olursak sadece D M korku kazanıyor ve oyuna devam ediyoruz. Ama başarısız olursak, cesur olduğumuz için korku ile başarısız olursak bu sefer D M Fear kazanıyor ama biz de umut kazanıyoruz aynı zamanda. Bir de savaş ritüelimiz var. Battle Ritual. Long Rest'te bir kez yapabiliyoruz bunu. Tehlikeli bir düşmana veya bir işe girişmeden önce, açıkça senden güçlü bir düşmanla yüzleşmeden önce bir hazırlık yapıyorsun ve bu hazırlığı yaptığını tarif ediyorsun. Şunu yaptım, bunu yaptım, kılıcımı temizledim, işte okumu sivrileştirdim vesaire, duamı ettim, ne yaptıysan artık. Bunu yaptıktan sonra iki stres temizliyorsun ve iki hope kazanıyorsun. Bu bir rest değil, bu bir ritüel. Yani sınıf özelliğimizde üç hope harcayıp artı bir bonus alma vardı ya. Bu ritüelin aslında amacı da o. Sizin eğer ki bir hope'unuz kaldıysa ve artı bir bonus alamıyorsanız hemen ben bir ritüele başlayacağım diyorsunuz ama unutmayın ki bunu long rest'te bir kez yapabiliyorsunuz ve sonrasında iki stres temizleyip iki hope kazanabiliyorsunuz. Uzmanlık özelliğimiz ise Rise to the Challenge. Bu bizim specialization feature'ımız. Meydan okumaya kalkıyoruz arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz can zarlarımızı işaretliyoruz ve hep filmlerde, işte dizilerde, animelerde, çizgi filmler vesaire bunlarda hep şunu görüyoruz. Canı azaldıkça o kişi böyle bir böyle bir gaza geliyor, tamam mı? O gaza gelme özelliği işte. Siz eğer ki iki ya da daha az işaretlenmemiş can puanınız varsa, diyelim ki altı can puanınız, yedi can puanınız vardı. beş tanesini işaretlediniz ve iki tanesi kaldı, boş kaldı. Dolayısıyla iki canınız var şu anda. Eğer ki iki canınız varsa Hope zarınızda D on iki yerine D yirmi kullanabiliyorsunuz. Burada çok küçük bir homebrew önerisi yapacağım. Normalde diğer videolarda yapmadım ama eğer ki Hope zarında yirmi atarsa oyuncunun crit atmasını sağlayabilirsiniz. Ustalık özelliğimiz ise yoldaşlık. Bu yoldaşlık özelliğimiz bizim oturum başında bir tane daha fazladan tag team yapmamıza yarıyor. Tag team bizim için çok çok iyi bir şey. Çünkü hem biz hem arkadaşımız duality zarlarını atıyor, sonra bonuslarımızı ekliyoruz ve Birimiz Hope, birimiz Fear'la attıysa istersek Hope olanı seçebiliyoruz. Birimiz kritik, birimiz Hope ile attıysa crit olanı seçebiliyoruz. Dolayısıyla tag team roll, bir arkadaşımızla olan, birlikte olan çalışma bizim için çok iyi. Biz bunu oturumda bir kere üç Hope harcayarak yapıyorduk ve bitiyordu. Oturumda bir kere yapabiliyordu herkes bunu. Ama biz şu anda bunu oturumda iki defa yapabiliyoruz. Gördüğünüz gibi Hope üretmeniz gerekiyor sizin. Bolca zar atmanız veya grubunuzda size Hope veren bardlarınız, seraflarınız falan olması gerekiyor. Bu sınıfın tam böyle çalışması için. Ya da battle ritüelinizi yapmanız gerekiyor ama bitti mi bitmedi. Bir başkası sizinle tag team role başlatırken, yani takım çalışması, yani yoldaşlık başlatırken sadece iki Hope harcaması yeterli. Normal şartlarda üç Hope harcaması gerekiyordu. Ama bir başkası sizle başlatırken iki Hope harcaması yeterli. Diğer alt sınıfımızda Cellad'ın Çağrısı, yani Call of the Slayer. Şimdi bu da biraz daha tabii ki de anlayacağınız üzere daha hasar üzerine ilerleyen bir sınıfımız arkadaşlar. Temel özelliğimiz, Foundation feature'ımız Cellat, yani Slayer. Bizim Slayer zarlarımız var arkadaşlar. Cellat zarlarımız var. Cellat zarlarımızı biz şu zaman şu kadar kazanabiliyoruz. Proficiency bonusunuz kadar kazanabiliyorsunuz. Yani siz Proficiency bonusunuzu gittikçe arttırmanız gerekecek. Şunu da unutmayın. Bir silah vurduğunuz zaman verdiğiniz hasar Proficiency bonusunuz kadar zar sayısı. Yani profunuz iki ise iki D altı, iki D sekiz her neyse. Ve Slayer zarınız da en fazla bu kadar olabiliyor. Mesela ikinci seviyeye geldiniz. Proficiency bonusunuz ne oldu? iki oldu. Siz iki tane cellat zarına sahip olabiliyorsunuz. Eğer ki Hope kazanmak yerine cellat zarı kazanmayı seçerseniz. Yani burada size bir seçenek veriyor. Sen mesela bir zar attın, Hope mu kazanmak istersin yoksa cellat zarı mı kazanmak istersin? İkisinden birini kazanıyorsun. Ya peki ben cellat zarlarımı kazandım <clears throat> ama şeyin sonuna geldik, oturumun sonuna geldik, hiç kullanamadım veya fight'a girmedik bu oturumda. Ne oluyor? Hop onları geri hope'a çeviriyorsun <laughs> ve hope zarına çevirdiğin için, hope puanına çevirdiğin için bir sonraki oyuna taşıyabiliyorsun. Bunları hasar olarak kullanırsan ise şöyle oluyor. Az önce anlattığım gibi diyelim ki senin kılıcın bir D sekiz vuruyordu. Ama sen proficiency bonusunu arttırdığın için iki D sekiz oldu. İki tane de cellat zarı birleştirebiliyorsun. Totalde iki D sekiz artı iki D altı artı daha sonraki bonuslarını ekleyecek şekilde saldırabiliyorsun. Şunu unutmayın, crit vurduğunuz zaman bütün zarların maksimum değerleri toplanıyor. Ondan sonra zarlar tekrardan atılıyor. Yani mutlaka bir cellat zarını kenarda tutmanızı tavsiye ediyorum. Bizim uzmanlık özelliğimiz ise şöyle: Weapon Specialist, yani silah ustası. Şimdi biz tek bir elli silah kullanmak zorunda değiliz. Aynı zamanda iki silah seçebiliyoruz. Secondary weapon seçebiliyoruz. Secondary weapon'ınızı tutabilirsiniz ya da kenarda da kullanabilirsiniz. Yani iki elli silah kullanırken hala ikinci silahınız belinizde olabilir, tamam mı? Şimdi bu Özellik sayesinde, silah ustalığı özelliği sayesinde saldırı zarında başarılı olursanız bir Hope harcayıp ikinci silahınızı, yani secondary silahınızın hasar zarını da bir defa atıp toplam hasarınıza ekleyebiliyorsunuz. Buna ek olarak Long Rest'te bir defa Slayer zarlarınızda eğer ki bir gelirse yeniden atabiliyorsunuz. Peki Warrior böyle bencil birisi mi, sadece kendisi mi hasar vuruyor? Hayır, kesinlikle değil. Çünkü askeri hazırlık, Martial Preparation özelliğimiz bizim ustalık özelliğimiz, Mastery feature'ımız. Bu da şu arkadaşlar, artık biz sekizinci seviyeden itibaren arkadaşlarımıza böyle taktiksel, onun orasına daha iyi vurursan daha güçlü ol, hadi bakalım yardır, yapabilirsin koçum benim falan gibi böyle konuşmalarla onları gaza getirebiliyoruz. Ve onlar da bizim Slayer Dice'larımızdan kazanıyor. Slayer zarı kazanıyor, cellat zarı kazanıyor. Kazandıkları cellat zarlarını kendi hasarlarına ekleyebiliyorlar. Peki bunu ne zaman ekliyorlar? Biz artık Long Rest'te Prepare for War, yani savaşa hazırlık gibi bir dinlenme eylemine erişim kazanıyoruz. Ve bunu yaptığımız zaman biz de dahil herkes ekstradan bir savaş zarı, cellat zarı, Slayer Dice kazanıyor. Artık istedikleri saldırıya eklesinler. Biz de bu sırada yorumlarda buluşalım. Aşağıya Warrior'la ilgili düşüncelerinizi yazmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer ki destek olmak istiyorsanız Patreon linki aşağıda. Bu videoları Patreon destekçileri çok daha önceden izleyebiliyorlar. Önümüzdeki videolara da daha önceden erken erişim istiyorsanız oraya gelebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.